Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Jasmy Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde ufak bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Jasmy'de güncel fiyat 0.006349 seviyesinde. 6391'de bizim direncimiz var. Şu an için arkadaşlar direnç bölgesi altında seyrediyoruz. Son 3 gündür direnç bölgesi altındayız. Yukarı yönlü hareketler gelse de arkadaşlar kapanışlar genelde altında oluyor bu direnç bölgesinin. Altında kalmaya devam ettiğimiz sürece de arkadaşlar alt Bollinger bandımız günlük bazda hedef. Çift 0 6109 seviyesinde alt Bollinger bandımız şu an için. Altına gelebilecek bir kırılımda çift 0 5813 seviyesi takip edilmelidir ki şu negatiflik doğrultusunda da destek bölgesinin hedef olduğunu söyleyebilirim sizlere 5813 seviyesinin. Onun dışında dostlarım alt Bollinger bandı denenme ihtimali çok yüksek. Herhangi bir deneme sonucunda alınabilecek bir tepkiyle birlikte 6391 seviyesi takip edilir. Kırılım gelmesi durumunda dostlarım 6792 seviyesine kadar bir yükseliş görürüz. Orta Bollinger bandıyla da kesişim sağlıyor bir direnç bölgesi. Kırması durumunda çift 0 7500 potansiyel hedef. Üzerine bir kapanış gelir ise arkadaşlar çift 0 8202 seviyesine kadar sert bir yükseliş hareketi gelme potansiyeli var. Ancak direnç bölgeleri kırılıp üzerlerinde kapanışlar gelmediği takdirde böyle bir yükselişten ne yazık ki bahsedemiyoruz. Onun dışında dostlarım BTC'de negatiflik devam ediyor. 19.240'da bir destek var arkadaşlar. 19.240 desteği altına atmadığı sürece BTC sıkıntı yok. Ancak herhangi bir salınımla birlikte kapanış gerçekleşirse BTC tarafında arkadaşlar altcoin'lere kesinlikle olumlu yansımaz ve derin düşüşleri beraberinde getirir. Onun dışında dostlarım Jasmy için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Belirtmiş olduğum destek ve direnç seviyeleri takip edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.